Gel canım güdükçüğüm. Ver elini öpeyim. Hadi ana. Amma da ağırsın be domdom.
Mahmut Hoca.
Evet Mahmut Hoca. Bu ona karşı kazanmış olduğumuz büyük bir zaferdir. <laughs> Ver elini bozum. Hadi gel ver elini bakayım. Şimdi bizi arasın dursun bakalım. <laughs> Gel lan şişko.
Şaban.
Ne? Aa, Mahmut Hoca. Mahmut Hoca. <laughs> Mahmut Hoca'ya bakın. Mahmut Hoca. O da kaçmış. Sen de mi kaçtın Mahmut Hoca? <laughs> Tünelde kaç.